Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra yine video çekiyoruz. Arkadaşlar, en sonki videomuz dünyanın en saçma videosuydu. O video çekerken ve yayınlarken inanılmaz utandım. Ama şimdi Brawl Stars'a devam edeceğiz. Arkadaşlar, en son 5000 kupaydım. Şimdi öküz gibi <laughs> kazdım, 20.000 kupa oldum. Ve şu an sayamadığım kadar bölüm yaptık Brawl Stars'dan. Ve bu da bilmem kaçıncı <laughs> bölüm. Şimdi uzun bir aradan sonra Brawl Stars oynuyoruz. Zaten dünkü video mu? 2 gün önceki, büyük ihtimalle dünkü video, aynen. Dünkü videoda çok kısa bir videoydu zaten. Onu shorts olarak planlamıştım ama YouTube direkt video olarak yaptırdı. Ondan dolayı hani onu neredeyse video olarak saymayacağım. Yani dünkü video hariç en sonki video 3 ay önceki videoydu. Uzun zaman geçti. Şimdi çok uzun zamandan sonra tekrardan Brawl Stars'a karşınızdayız arkadaşlar. Böyle kostümüm var. 12 Kenji ama bu Türkçe olarak lanetli Kenji diye geçiyor. Ama bunun enderliği neymiş bir bakalım. Kataloğa girdim. Oha, efsaneviymiş. Lan. 37'de 37. İşte arkadaşlar, karakter sayım 70. Böyle. İyi bir hesabım var. Savaş topuna giriyoruz arkadaşlar. Uzun zaman sonra lanetli Kenji ile, yani gerçek adıyla 12 Kenji ile giriyoruz oyuna. Çok heyecanlıyım.
Only my heart is stronger than my brain.
Allah. Ultiyi bas. En son hatırlamıyorsam melodiyi açmıştım şu an. Gol. Yes. En son hatırlamıyorsam melodiyi açmıştım şu an. Melodiyi oynamıyorum yani. Çok yani kötü bir karakter. Şu an yani Brawl Stars'ta neredeyse hiç kimse melodi oynamıyor. Melodi devri bitti artık. Ama o gün çok sevinmiştim melodiyi aldım diye. Çünkü Allah'ım çok uğraşmıştım. Aa, yedik mi? Allah'ım hiç kaleyi korumuyorlar ki. Direkt atarlar onları.
Aa. Hadi hemen gol at. At. At gol. Gol. Maç bitti. Ben de video çekmeden önce biraz alıştırma yaptım. Yani videoya kötü çıkmayayım diye şey yaptım. Bakın. O yaptığımda da <laughs> bir sürü yenilgi almışım. Ama neyse. Orayı fazla sorgulamayın. Şöyle bakacağım. Bir şey alabileceğimiz bir görev ya da bir şey var mı? Bakıyorum. Neymiş bu bakalım. Savaş topu veya düello modu. Hemen bir savaş topu tekrardan yapalım. Bununla da kazanmamız lazım. Görevi bitiriyoruz. Star hediyesi açacağız. Ben zaten bitirdim bu ropesi. Ondan star hediyelerine geçiyorum tek.
Only my heart is stronger than my. I like big boxes. I have no honor.
Pasta geç. Allah'ım benim. Buraya pasa geç. Top bende. Şu an top tehlikeli lan. Lan ne oldu?
Trees.
Ah. Hayır hayır. At at.
This is all I have left.
Ya şu Grey'in deli çok ucuk ya.
Only my heart is stronger than my brain.
Hep beni bir yere atıyor.
I do not seek. I only seek justice.
O son anda kurtuldum bombadan. Dinamik Dynamite. Aha dur. Biri beni öldür. Ah, teşekkürler. Byron beni iyileştirdi. Buraya geçelim.
I have no honor.
Oh. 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 Gel. Oh. Tamam. Basalım mı ultiyi? Ne oluyor? Ulti çok yavaş gitti ya.
Loyalty and duty.
Finx'in şeyinden dolayı. Bu karakterin adı Finx mi Oli mi ne? Son gelen karakterler çok saçma olduğu için ama bitti ya. Maçı kazanırsak hem görev bitiriyoruz hem de star hediyesi açıyoruz günlük hediyelerden.
Time to chop and drop. I do not seek.
Aa.
I only
Aa.
like this, except
Geberdim. Aa.
Time to chop and drop.
Aa. Nasıl iyi?
Death by tofu.
Geberttik onu. Burada benden iyi Kenji yok bu haritada. Anladınız mı ulan? Ula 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 pas ver ya. Ah. Ya ne oluyor? Pasa geç. Yemin ederim takımım ben iyi ya. Gol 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 gol. Gol.
I fear nothing.
Ya beni dondurdu Frank ya. <laughs> Ya nasıl gol attılar ya?
Only my heart is stronger than my brain.
Ya şu Kenji'ye çok gıcık attım. Çünkü beni bir kere öldürdü sen. Buna ya bana. Daniel'le şey oldu. Yıldız oyuncu oldu. Ne dedim? Evet. Hadi efsanevi çıksın ya. Hadi. Destansı. Destansı da. Bakalım. Yani böyle bir şeyiz. Çok beğenmedim bunu. Güzel bir şey yok mu ya? Beğenilecek. Oha bu güzelmiş. Bakın şu güzelmiş. Bu güzelmiş. Onu aldık. Güzelmiş ya o. Evet, seviye yükseltebiliyor muyuz? Bak geçen gün çok sinir oldum. Bak efsane mi çıktı tamam mı? Gitti Bull'a hiper şarj verdi. Ben Bull oynamıyorum ve sevmiyorum ya.
Vere vere karakter de vermiyor. Hadi oynadığım bir karaktere hiper şarj versen anlayacağım. Çok değerli bir şey. Yani şunları anlayabilirsiniz.
Bullet storm!
Bakın.
Storm!
Durun. Şunu seviye diyelim. Arkadaşlar ezan okuyor, bir duralım. Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra dedim ki bu 20.200 kupayı kasalım dedim. Ondan Pearl'le 20.200 kupaya doğru ilerleyeceğiz.
I'm more than an oven timer.
Pearl'le işlerini bitirdik. Gol. Gol. Cristiano Lionel Messi. Mbappe. Aa, öldüm. Hamza. Gol. Bu videonun başlığı şey olsa. 20.200 kupayı yolculuk. Sonra alta baktığınızda onu görüyorsunuz değil mi? <laughs> Çok komik ya. Pearl'la devam ediyoruz arkadaşlar. Pearl'la. Pearl. Race. Golden Voice. Aa, ne oldu? Ah! Pas ver, pas ver, pas ver, pas ver, pas ver. Grand Tavuk. Gol attım. N'Golo Kante'nin amcasında. Pas ver, pas, pas ver. Ah. Kesin Grand Tavuk şey oldu. Yıldız oyuncu değil mi? Evet. Grand Tavuk. Hadi lan Tavuk güzel. Hadi. Ya hadi. Kenji. Ya. 20 kupa sonra 2200. Pardon, 20.200. Kupa. Hadi hadi hadi. Şöyle gebertelim. Aa, yeter. Hadi. Aa, atamadım mal.
Hadi pas ver, pas ver, pas ver, pas ver, pas ver, pas ver. Pas versene lan. Daniel Crespo. Evet, kaç kupa gerekiyor şu an? 7 kupa. Yani maçı kazanırsak 2200 kupa oluyoruz. Bardak kupa oluyoruz. Çok güzel espri değil mi? Teach Carly. Ay neydi lan? Neydi ya bu karakterin adı? Carly miydi neydi? Carly öldü. Gol. Umut Ünal gol attı. Kayıttayız değil mi? Bir anda kayıtta değiliz sandım ha. Valla ödüm koptu. Gol! Kesin yıldız oyuncuyuz bu arada. Evet. Bütün golleri ben attım ve evet, Ender. Ve 2200 kupa artı 6 kupa, yani 2200 artı kupa. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda 2000 pardon 20.200 kupaya yolculuk yaptık. Sizleri çok seviyorum. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve oradaki yandaki bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bye bye.